Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size söz verdiğim gibi süper büyülü sandığı açacağım. Açmadan önce abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi Emrah'ın hesabı arkadaşımın. Onunla çıktı. Benim kanalımda yani videoyu çekmemi istedi. Ben de tamam çekerim dedim. Hadi başlayalım. İlk olarak ücretsiz sandıklarımızı açalım. Bir tane varmış. Süper bir sandık. Evet, başladık. 1577 altın. Dev iskelet. Bebek ejderha. Ay yavru ejderha pardon arkadaşlar. İskelet ordusu. Oo arkadaşım bayağı ballı. Bunu duyunca çok sevinecek. Oo goblin fıçısı ne kadar ballı ya. Prens. Oo 3 level oluyor. Oo. Bayağı sağlam şeyler geldi arkadaşlar. İsterseniz de bu desteğiyle bir savaş yapalım. Yeni gelen bütün enderleri kullanırım sadece. Şöyle en sona kullanmıyordu zaten. Buraya koyalım. En çok bebek ejderhanın gelmesini istiyordu. En çok bebek ejderhanın gelmesini istiyordu. Ben bayağı sevecektir bence buna. Prensi 3 oluyor. Mesela bu ikinci arenada daha arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Belki ölür. Sevinçten ölebilir. Elmas'ta sonra 3 yapalım. 10 numara oldu. Şimdi şurada tamam. Şöyle bir savaşımı yapayım. Ondan sonra video bak kapatacağım arkadaşlar. Eğer Clash of Clans ve Klan Savaş videosu çekeceğim. Bunu da zaten bir saat atarım diye tahmin ediyorum. Dev iskelet 10 numara 3 level prens ya, bizim 4. arenada daha 2 level zor zor yaptık ha. Hemen şöyle iskelet ordusunu atalım. <gasps> Tamam, sıkıntı yok. Oo baya sağ tarafa iyi girdik hemen. Şuradan da sol tarafa. Sol tarafa da hemen şöyle goblin fıçısını yollayalım. Hop. Rakibe dev iskelet zaten öldükten sonra küçük bomba bırakıyor arkadaşlar. O çok işe yarıyor bana göre bencesi. Evet. Bebek ejderha biz de zaten. Hemen şuradan devimi de yollayayım. Ya biraz erken mi yolladık acaba? Ha, Pekka öldür.
Arkadaşım bence en çok bebek ejderhaya sevinir. Çünkü daha yeni oynamaya başladı ve en çok bebek ejderhaya şey yapıyordu. Ama bence dev iskelet falan da geldi. Yeni öğreniyor o da daha. Sevinir bence. Hemen alev topunu da atalım, zaten garantili bitirecek. 3 yıldızımızı aldık. Video burada isterseniz sonlandıralım arkadaşlar. Buradan da bir süper bir sandık gelse ne güzel olurdu. Altın sandığımız gelmiş. Tamamdır. Tekrardan şöyle destemi göstereyim. Oo, 5 level doldu. Güzel oldu bayağı bir videoda. <clears throat> Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.